Tanıtacağım. Beğeneceğinizi düşünüyorum. Ne oldu bilgisayar? Bir dakika. Hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şimdi ise ben ikimi tanıtacağım size. İsterseniz başlayalım. İlk önce bir dakika. Evet. İlk önce şöyle bir şey yapacaksınız. Gene de geliyorsunuz. Burada istediğiniz bunları dokunmuyorsunuz. Buna da. Burada buna geliyorsunuz. Tamam mı? Buna basıyorsunuz. Böyle biraz yükleniyor. Ondan sonra böyle bir yer geliyorsunuz. Ondan sonra böyle aşağı iniyorsunuz. Böyle ne videolarınızın nereye gitmek istediğini buradan bakacaksınız işte. Mesela ben videolarımı nereye gitmesini istiyorum. Ortak videolara gitmesini istiyorum. Mesela böyle işte. Bunlara dokunmuyorsunuz. Videoya geliyoruz. Videoda bunu işte ben kaydetme durdurma tuşu, ben F1 duraklatma tuşunda 0 yaptım. Fare imlecini göster. Bunların ikisine de tamam diyorsunuz. Ayarlara geliyorsunuz. Ayarlarda sese geliyorsunuz. Mikrofonunuz yoksa hoparlöre ya da Windows 7'ye basıyorsunuz. Yine aynı şekilde bunda da aynı şey yapıyorsunuz. Webcam dokunmayın. Logoya da dokunmayın. Efektler. Burada kırmızı efekti seçtim ben. Güzel oluyor yani. Seçenekler buralarda dokunmayın diyorum size. Görüntü. Burada bu yüksek kalitede ise normal alın. Bilgisayarınıza güveniyorsanız yüksek alın. Ben güvenmiyorum. Kısa yol tanıtımı. Bunlara da karışmayın. Çıktı. Evet, bu kadar. Burada videolarınızı gösteriyor size. Bu da bilgi. Bilgi yerine bakmaya gerek yok zaten. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler. Yayına abone olmayı unutmayın.